Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. En son yani part iki de sayılabilir. En son deneme sürümündeydim. Şimdi artık normal gerçek Minecraft'a geldim. Ve şimdi ben ev yap yani köyü genişletiyorum, yani köyü upgrade'liyorum. Yani anlatamadım. Güçlü köy yapacağım. Böyle etrafına şey çekeceğim. Burası güvenli, güçlü köy olacak. Ve ben buralara yeni yeni evler yapıyorum. Bir sürü demir golem falan, falan olacak. Böyle buralara. Şimdi şöyle şöyle çatı, şöyle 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 şöyle. Bir de şöyle çıkıntı. Şimdi tek şu öne bakalım. Şu ortası tahta. Evet, ortası. Bu da böyle tahta. Çit alalım şuradan. Şöyle. Gereksiz kılıç yer değişsin. Evet, bir işlem yaptım da o yüzden bir don şey don kaldı, dona kaldı. Şimdi şuralar çit. Değil mi? Evet, şurada duvar var, onu biliyorum. O duvarın <laughs> rengi neydi unuttum. Ha, tahta. Yine şöyle. İki kapı olacağı için şu arada. Şöyle şöyle. Şu arada şöyle bir şey. Kapı, kapı. Oluyor la. Çok güzel oluyor hem de.
He, şimdi çatı kaldı galiba. Bir de evin içi. Şuraya kapımızı koyalım. Bir de şurayı düzeltmeliyim. Tamamdır. Şimdi çatımızı yapalım. Şöyle. Şöyle. Evet. Bakmayın arkadaşlar, bu e, bu ev bir blok şu sağ ötede. Şöyle. Şöyle. Ve şuraları şöyle yapma. Şöyle, şöyle, şöyle. Ortası şey zaten. Şimdi arkadaşlar evimiz bitmek üzere. Bir çat tek içi, içini yapmak kaldı. Şöyle. Şimdi şöyle yapıyorlar da nasıl oldu mu? Oldu. Tam taktiği öğrendim abi. Uf, cillop oldu. Şöyle, şöyle. Yaptım lan, ilk defa böyle bir çatı yaptım. Şöyle bir day sabah olsun.
Şimdi diğer tarafa da aynı şeyi yapayım. Oğlum ben zor yaparım diye düşünüyordum. Çok kolay yaptım. Bir de şuraya. Ve şöyle. Şöyle, şöyle. Bakın. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu onun yaptığı. Bu benim yaptığım. <laughs> Hangisi daha güzel? Şimdi içini yapalım. Şöyle. İçi geniş oluyor. Ha, şuraya yaratıcı olmuş. Çit basamak. Ee, basamak. Bu değil ya. Hemen şununla yapayım ben. Şöyle, ha, tamamdır. Hiç uğraşamam çünkü. Aramakla. Tamam, gerisi normal zaten şöyle. Şöyle üst kata çıkıyoruz. Ha, buradan böyle mi atlayacağız? Ben böyle yapmam aga. Ben şöyle buraları da kapatırım. Böyle indim. Baksana bir artı iki artı bir ev. Hatta bir artı bir hop. Burada da bir tane yatak olur. Şurada şöyle bir şey olur. Üstünde çiçek olur. Şurada oturak. Çit. Ee, basamak olur. Şöyle. Yemek yiyeceğim en iyisi. Nom nom nom. Buraya kekimi de koyuyorum. Bu biraz yaratıcısız olmuş. Neyse her şeyi öğrendik. Şimdi gidelim.
Şimdi şurada taş mıydı? Evet. Yoksa başka bir şey miydi? Dur, koş. Evet, taş. Bak bomboş. Değişik bir ev. Ama ben bunu hemen düzelteceğim. Şimdi yerleri kıralım. Şimdi şöyle. Yerler böyle olmaz. Şöyle. Vallahi ben bu evi beğendim abi. İki katlı oluyor. Fazla olmasına. Şimdi şurada yatak var. Şununla değiştir. Şurada yatak var. Şurada iki şey var. Çit var. Şu var. Merdiven kaldı. Merdiven. Şu. Şu. Neyle değiştir? Şununla. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şuraları kapa şöyle. Bekle, böyle değil. Bura kalacak. Ben bir şey eksik yaptım ama. Şura böyle. Bir bakayım dur ya. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Aç lan kapıyı. He lan. Tamamdır. Böyle düz git tekrar. Ne haber keçi? Ha, pis pis pis. Şurayı da kapat.
Of. O zaman camda oluyor. Of. Şey yanlış yapmışım. İki basamak olacaktı bura galiba. Yok. Bir yerde yanlış gidiyorum. Neyse. Benim yaptığım evde bir tık daha kafa geniş. İnşallah yaptığım bu yanlış çok şeye mal olmaz. Bozuntuya. Hop böyle çıkıyorsun. Şimdi şurada yatak. Burada bu. Şurada şey. Burada bu. Bu. Bir de böyle mutfak gibi bir yer yapayım. Masa. O daha büyük evlerde olur. Neyse. Şimdilik güzel ev oldu. Arkadaşlar yorumlarda puanlayın. Ne kadar güzel oldu. Kapısını da koyalım. Bitti. Çok güzel oldu ya. Vallahi ben beğenmedim değil. Git lan. Neyse şimdi ben şuraya küçük ev yapalım. Şöyle dört. Şuraya yok. Şuraya. bir, iki, üç. Bunu da buraya. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki. Şöyle. Şuraya cam. Camları en son koyacağım.
Bunu da bak. Neden demiyorsunuz arkadaşlar? Bir şey yanlış yapmışım. Allah Allah. Neden demiyorsunuz? Kapı böyle olacaktı. Ben de neyi yanlış yaptım diyorum ya. Kır eşyaları. Yanlış yaptık. Neden demiyorsunuz? Al işte yanlış yaptık sizin yüzünüzden. Demediniz. Şunu unuttun şöyle olacaktı diye. İki dakika yatak uyumam lazım. Uykum geldi. Gece boyunca uyuyorum. Allah Allah. Tamamdır. Ha, şimdi oldu bakın. Kafam artık tam şeydi. Şöyle çıkıyorum. Haya bu. Masadan ses geliyor. Şöyle balkonumuza da çıkalım. Aa, oğlum çocuk buradan düşer ya. Bunu hangi mimar <laughs> anlayamadım. Burayı kapatalım. Oradan her çocuk düşer. Şöyle. İşte Mimar Efe ya. Ben olmasam bu halk ne bokaya. Acaba ne yapacak? Bir sürü çocukları ölmüştü şu an. Ben olmasam. Neyse arkadaşlar, video çok uzun oldu. Bir günlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evimizi de yaptık. Çok da güzel oldu. Şunu da hemen yapayım. Sonra da şey yapalım. Hemen. Şöyle şöyle şöyle. Kalsın cam. Oğlum ben burayı neden böyle yaptım? Şuraya şöyle.
Şöyle. Hemen çatısını da yapalım. Şöyle hemen yapalım. Evin içini sonra yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şöyle, şöyle. Hmm. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Hemen, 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 hemen. Ve bitti arkadaşlar. Bir günlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.